Yedi sülalemi kainat siksin. Amına kodumun çocuğu. Gel al lan götün yiyorsa.
Herkese bol şanslar.
Kendim yapacağım albümlerimi. Şirketimi de kurdum. İçeride 5 milyon param var. Vermiyor abi orospu çocuğu. Vermiyor ya.
Hele şükür.
Bu ne oğlum? Oğlum bu ne?
Bomba olabilir abi.
Değilmiş. Oh.
Oh ya. Yatırdı sikseydin bari Medet.
Bükülen bir adam değilim, meseleyi de eğip bükmeyi sevmem. Mekanınıza hayırlı olsuna geldik, biz yatırıp sikmediğiniz kaldı.
Hop. Adam gibi konuş.
Aferin başkan. Sike sike aldırırlar böyle.
Siktim sülaleni Eser.
Yedi sülalemi kainat siksin. Amına kodumun çocuğu. Gel al lan götün yiyorsa.
Tamam durun, burası iyi.
Ha şöyle çövdürelim ya. Oy. Oy ağam sağ olasın, çatlamışız ya. Değil mi lan Celasun?
Abi ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ya.
Öyle şaka olmaz. Şimdi o aşortmanlı abiniz kurtarsın sizi. Amina. Kodumun çocukları. Ne yapıyorsun Medet, ne yapıyorsun?
Oh ya. Ya tutun sikseydi bari Medet.
Ananı siker biliyorsun değil mi?
Oğlum benim anam 10 yıl önce öldü lan.
Sike sike aldırırlar böyle.
Yatırıp sikmediğiniz kaldı.
Hop.
Yamuk.
Ne bok yersen ye.
Başı siktimin gözüne.
Yedi sülalemi kainat siksin amına kodumun çocuğu.
Şerefsiz oğlum. Seni var ya vurup gebertmezsem benim de sülalemi kaynar siksin.
Çukurunuza da sokarım. Koçovanızı da sikerim.
Abi bakalım. Kim yaptı lan Hasan?
Abi. Abinin amına koyarım anahtarı ver.
Çekilin gidin lan.
Amına koyayım sizin de amınıza koyayım.
Abi orospu çocuğu vermiyor ya.
Ne bok yiyeceğim ben şimdi?
Çatapattan mı korktun yavşak? İçimiz dışımız çay oldu. Belli ki oturmaya gelmişiz buraya. İsmi sen bize bir 52 söyle.
Abimizi belli ki.
Sikezem 52'nin içinde 52. Amına koduklarım. Izdırabını siktiklerim. Vedat.
Abi.
Biri var. O konuşuyor.
Türküyü diyorsun değil mi abi?
Ebeni diyorum Vedat, ebeni.